Süper Güçler Üçlüsü. Bir zamanlar, gizemli ve büyülü bir kasabada, olağanüstü güçlere sahip üç kız arkadaş yaşardı. Bu kızların adları, Tara, Nova ve Mira'ydı. Bu kızlar, sıradan görünümlerinin ardında inanılmaz güçler saklıyordu. Tara, kontrol edilemez bir enerjiyle doluydu. Enerjisini kullanarak nesneleri hareket ettirebilir, elektrik üretebilir ve hatta havada uçabilirdi. Bu gücü, ona hem korkutucu hem de büyüleyici bir hava katıyordu. Nova, zihin okuyabilme yeteneğine sahipti. İnsanların düşüncelerini okuyarak, onların en derin sırlarını ve arzularını öğrenebilirdi. Bu yeteneği sayesinde, birçok kişiyle empati kurabilir ve onların kalplerine dokunabilirdi. Mira, iyileştirme gücüne sahipti. Dokunuşuyla yaraları iyileştirebilir, hastalıkları tedavi edebilir ve insanların acılarını dindirebilirdi. Bu güç, onu kasabanın en sevilen ve saygı duyulan kişisi haline getiriyordu. Bir gün, kasaba büyük bir tehlikeyle karşı karşıya kaldı. Karanlık bir varlık, kasabanın üzerine kara bulutlar getirerek huzuru tehdit etmeye başladı. Kasaba halkı panik içinde ne yapacaklarını bilemezken, Tara, Nova ve Mira, güçlerini birleştirerek bu tehdide karşı koymaya karar verdiler. Tara, enerji patlamalarıyla karanlık varlığa karşı durarak onun gücünü zayıflatıyordu. Nova, varlığın zayıf noktalarını bulmak için zihnini okuyarak stratejik hamleler yapıyordu. Mira ise yaralanan kasabalıları iyileştirerek onların moralini yüksek tutuyordu. Uzun ve zorlu bir mücadeleden sonra, kızlar sonunda karanlık varlığı yenmeyi başardılar. Kasaba halkı, kızların kahramanlıklarını kutlamak için büyük bir şenlik düzenledi. Tara, Nova ve Mira, kasabalarının huzurunu ve güvenliğini geri getirmenin mutluluğunu yaşarken, arkadaşlıklarının ve güçlerinin birleştiğinde ne kadar güçlü olduklarını bir kez daha fark ettiler. O günden sonra, Süper Güçler Üçlüsü, kasabanın koruyucuları olarak anılmaya başlandı. Herkes, onların cesaretini ve fedakarlığını örnek alarak, birlik ve beraberliğin gücünü hatırladı.